Ergün Diler, Avrupa. Olan biten gerçek ekseninde tartışılmıyor. Sanırım odak noktasını yakalayan da çok yok gibi. Adım adım gidelim. Olayları birbirine bağlayıp bizi ne bekliyor sorusuna cevap arayalım. Ukrayna önemliydi. Kırım'ın işgali, Rusların orantısız güç kullanımı yakın döneme damga vuran hamlelerdi. Şimdi sizi biraz geriye götürmek istiyorum. Önce bir isme dikkat çekmekte fayda var. Geçtiğimiz ay kongrede Kuzey Akım 2'nin denizin dibinde bir metal yığını olarak kalmasından çok mutluyum diyen bir isimdi bu. Victoria Jane Nuland. Ukraynalı Yahudi göçmen, cerrah bir babayla İngiliz annenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Siyasi işlerden sorumlu müsteşardı. Avrupa ve Avrasya'dan sorumlu Dışişleri Bakan Yardımcılığı yaptı. NATO'da temsilci olarak bulundu. Yale'de görev aldı. Bill Clinton döneminde Sovyetler Birliği konusu kendisine emanetti. Irak Savaşı'nda ise Dick Cheney'nin akıl hocasıydı. Baş danışmanı olarak görev alıyordu. George Bush döneminde de NATO'daki demir yumruktu. Avrupa ve Avrasya'ya yöneldiği ve buralara geldiği zamansa Ukrayna karışmaya başlıyordu. Kiev sarsılıyor, Cumhurbaşkanı Yanukovych ayaklanma sonucunda görevini bırakıyor, ülkesini terk ediyordu. Rusya'ya sığınıyordu. Aslında o günden bu yana olan biteni yörüngesinde tutan isimlerin başında Nuland geliyordu. Ukrayna büyük bir sarsıntıya giriyor, Rusya tepkisini gizlemiyor, ancak kimse olayların nereye gideceğini öngöremiyordu. 2013'teki meydan ayaklanması böyle geldi. O tarihlerde Yanukovych baskıyla kaçınca sahne Nuland'a kalıyordu. Ve kim cumhurbaşkanı olmalı sorusu gündemdeydi. Bu sorunun cevabı Nuland'daydı. Amerika'nın Ukrayna Büyükelçisi Jeffrey Pyatt'le konuşuyor ve isimlerin üzerinden tek tek gidiliyordu. Büyükelçi Nuland'ın istediği isme Avrupa'nın tepkisi büyük olmaz mı diye fren koymak isteyince Nuland, başlatma Avrupa'ndan diye cevap veriyordu. En başından beri Avrupa ile Amerika'nın Ukrayna meselesine bakışı farklıydı. Hiç ortak noktaları yoktu. Neyse, Kırım kaybedilince tansiyon düşmedi. O tarihten sonra derin Avrupa kendini sorguladı. Çünkü güçleri olmadığı ortadaydı. Bir de enerji anlamında Ruslara bağımlılardı. Seslerini çıkaramıyorlardı. Değişmesi gereken çok şey vardı. Macron seçildi geldi. Çiçeği burnunda Cumhurbaşkanı bir anda PESCO teorisini ortaya attı. Avrupa kendi ordusunu kurmazsa yıkılması kaçınılmazdır dedi.
Hatta gidişatı etkili anlatmak için de NATO'nun beyin ölümü gerçekleşmiştir açıklaması yaptı. Trump bile buna çıldırdı. Amerika artık Avrupa'nın kendi yörüngesinden kurtulmak istediğini biliyordu. İlk fırsatta en uygun stratejik hamle yapılmalıydı. Bu da zaten önceden ısıtılıp beklemeye konulan Ukrayna'dan başka bir nokta değildi. Öyle de oldu. Avrupa ordusunu kuramadan, daha doğru düzgün tartışamadan Rus askerlerinin postal seslerini duyar oldu. Bir anda beyin ölümü gerçekleşti denilen NATO kurtarıcı oluverdi. Kabul etmek gerekir ki bu büyük bir akıldı. Rusya'yı idare edip Amerika'dan kurtulma planları yapan AB şimdi Rus ateşinin kıskacındaydı ve ne yazık ki Amerika'dan başka gidecekleri kapı yoktu. Kurgu sağlamdı. Ruslar Ukrayna'ya daldı. Onlar yürüdükçe AB başkentleri sarsıldı. Ekonomik krizde, enflasyonda, enerji darboğazı da bir anda manşetleri oldu. NATO'da Amerika'da kurtarıcı olarak sahne aldı. Haliyle AB ile Rusya arasındaki evliliğin bitmesi gerekiyordu. Yüzüklerin atılması şarttı. Kuzey Akım 1 ve 2 bu nedenle suların dibini boyladı. Amerika'dan kurtulmak isteyen AB şimdi tamamıyla Amerika'nın yörüngesindeydi. Putin kötü adamdı ve korunması gereken kişiydi. Ruslar yürüyor, AB'nin kimyası bozuluyordu. Yapacakları bir şey de yoktu. Hem enerjide, hem finansta, hem de stratejide sorun yaşıyorlardı. Merkel bile çaresizliğini görünce bırakıyordu. Olaf Scholz'un yapacağı pek bir şey bulunmuyordu. Çaresizlik içinde zaman kazanmaktan başka. 2,5 trilyon euroluk ekonomi makas değiştirecekti. AB'deki değişim Çin'i vuracaktı. Rusya arada tampon olarak güçlü kalacaktı. Amerika ise kazanan olacaktı. Üçüncü Dünya Savaşı'nın sonuçları tesis ediliyordu yani. Herkesin rolü de gücü de değişiyordu. Sadece milyonlarca insan ölmüyor, sınırlı bir savaşla bu sağlanıyordu. İleride tarih kitaplarında bu dönem medyada yazıldığından çok farklı okutulacaktı. Bu senaryonun işleyişinde, sahne almasında hem cumhuriyetçilerle hem demokratlarla çalışan Victoria Jane Nolan ve onun gibi isimlerin de payı büyüktü. İşte bu denklem ta başından beri yazdığım gibi Avrupa'nın tasfiyesi içindi.
Ve haliyle Türkiye'nin de burada rolü olacaktı. Savaşın başladığından bu yana ticaretimizin olduğu Avrupa ile değil de Rusya ile yan yana durur olduk. Oyunun gizli başrolü enerjiydi. Bu kartlar öyle dağıtılıyordu ki AB ile Rusya bağımsız ilişki kuramıyordu. Kurduğu zaman bitiriliyordu. Türkiye büyük dengeyi tutuyor ancak enerjide dışa bağımlılığı sürüyordu. Ruslar bu kadar zenginliğe sahip olsa da her yere bunu götüremeyeceklerini anlıyorlardı. Yani Londra'nın, Berlin'in, Paris'in, Pekin'in, Moskova'nın, Ankara'nın ve Washington'ın derinliklerinde büyük sarsıntılar vardı. Sadece bizler bunu duyamıyorduk. Değişim başlamıştı. Ancak çöküş olmadan da tamamlanmayacaktı. İşte bu evrede Türkiye, Cumhuriyet tarihinin en büyük, en önemli, en kritik seçimine gidiyordu. Taraflar her ne kadar içeriden konuşmaya gayret etse de seçimin önemi küresel etki meydana getirecek olmasıydı. Ali Babacan'ın AB'yi göklere çıkarması boşuna değildi. Altılı Masa'nın Avrupa ruhuna uzak kalmadığını zaten aylardır yazıyorum. Son derece anlaşılırdı bu. Türk siyasi hayatı böyle çok örnekle doluydu. Ancak bu kez Erdoğan Putin'le yeni bir denge kuruyordu. Herkes iki lider arasında bir uyumu işaret etse de Rusya'nın bu kadar büyük bir oyunu götürmeye enerjisinin yetmeyeceğini biliyordum. Mümkün de değildi. Brexit'le kenara çekilen İngiltere, Ukrayna'da başından beri AB'den ayrı düşünen Amerika'da sahnedeydi. Belki çok kişi göremiyordu ancak oradaydı. Bu denklemde Avrupa Birliği savaşın birinci yılında Kiev'e gitti. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, AB Konsey Başkanı Charles Michel ve AB Komisyonu üyeleri Kiev'de Zelenski ve hükümet üyeleriyle AB-Ukrayna zirvesi için bir araya geldi. Zirve Ukrayna'ya AB yolunu açmak içindi. AB bunu yaparken CIA direktörü de Kiev'e uğruyor, oradan Moskova'ya geçiyordu. Kim bilir, belki de Ruslara ne yapacağını anlatıyordu. Bu kadar büyük bir değişime gebeyken Türkiye seçimlere ilerliyordu. Avrupa'nın destek verdiği masanın adayı hala belli değildi. Belli ki orada bir strateji güdülüyordu. Erdoğan'sa yaptıklarından emin olduğu için projeler üzerinden rakiplerini eziyordu. Oysa bu seçim psikolojik bir tabana oturtulacaktı.
Masanın hizmetle, eserle ilgili bir derdi yoktu ki. AK Parti'nin anlamadığı buydu. İstanbul seçimlerinde İmamoğlu'nu kim tanıyordu ki? Ve bu denklem içinde İstanbul sermayesi ve rekor karlar açıklayan banka sahipleri kendi aralarındaki gizli toplantıda maalesef koalisyon gelecek, 2 yıl sıkıntımız olacak diyordu. Üstelik Londra'da böyle düşünüyor sözlerini ediyordu. Başkan Erdoğan döneminde yapılan eserleri saymaya yer yetmez. Herkesin bildiğini anlatmaya gerek de yok. Herkes yaşıyor zaten. Ancak seçimlere psikolojik enstrümanlarla gidilecek. Adayın açıklanmaması da bu kapsamda ele alınmalı. Masa zamanı kısaltıp vurarak sarsmak ve seçimi almak istiyor. Maraton değil, 100 metre yarışmak istiyorlar. Gelişmelere buradan bakmakta fayda var. Ergün Diler, Takvim.